Yeni Akit Gazetesi, yirmi beş Ağustos iki bin yirmi bir. Abdurrahman DİLİPAK. Bundan sonra olacakları söyleyeyim mi? Ey insanlar, işitin söyleyeceklerimi ve üzerinde düşünün. Biz ahir zaman peygamberinin ümmetiyiz. Dünya metaı ve hazları gözümüzü hakikatten döndürmesin. Bakın bugün aşı ve P C R'den söz ediyoruz. Yakında bunlardan kurtulacağız. Çünkü bunların miadı doldu. Ha, şunu söyleyeyim, geleceği yalnız Allah bilir. Ben kahin değilim. Ben size onların niyetleri, planları, stratejilerinden söz ediyorum. Şeytanların ve Hannas'ın, geçmiş peygamberler dönemindeki hilelerinin bugün nasıl güncellenmek istediğinden söz ediyorum. Yani size, tarihten söz ediyorum. Bugünün yaşadığınız gerçeklerinden yola çıkarak yarına ilişkin ihtimallerden daha doğrusu, görünen köyün hikayesi, N D N söz ediyorum. Ve ben iman ediyorum ki, her şeyi gören duyan bilen ve hüküm sahibi bir Allah var. Mekerallahu. O, şeytanın ve onun dostlarının planlarını bozacaktır ve onlar kazdıkları tuzaklara kendileri düşecektir, ancak biz aklımızı başımıza toplar ve onun rızası istikametinde hareket edersek. Yoksa Allah, C C, cahiller, zalimler, münafıklar, müstekbirler ve fasıklar topluluğuna yardım edecek değildir. Aksine onların işlerini sarp dağlara sardıracak ve üstlerine pislik yağdıracaktır. Yardımcısı oldukları zalimleri onların başına musallat edecektir. Haksızlıklar karşısında susanlar da dilsiz şeytanlar olarak cezalandırılacaklardır. Öbür dünyada ise onları yakıcı bir azap için cehennem beklemektedir. Kim zerre kadar iyilik ya da kötülük yapmışsa karşılığının verileceği bir gün vardır. İnsanlar bu dünyada yaptıkları ve yapmaları gerekirken yapmadıkları, söyledikleri ya da söylemeleri gerekirken söylemedikleri ile ya kendi sırtlarında kendi cennetlerine tuğla ya da kendi cehennemlerine kendi sırtlarında odun taşımış olacaklardır. Bugün böyle bir imtihanla karşı karşıyayız. Söz konusu olan kendi geleceğimizdir. Çocuklarımızın geleceğidir. Bakın, aşı ve P C R'den H E S kodundan kurtulacağız dedimse, hemen mutlu olmayın, biz kendimizi değiştirmedikçe, Allah bizim hakkımızdaki hükmünü değiştirmeyecektir. Yandık diyeceksiniz, boğmaya kan gönderilecektir. Aklımızı başımıza toplamadan kurtuluş yok. Hele sizi biraz P C R'leyelim, iki dozda, yerli ve milli aşı, mızla da biraz daha örseleyelim, sonra ne maske, ne mesafe, ne aşı, ne P C R. Hemen sevinmeyin. Daha beteri geliyor. Çip takacaklar. Daha önce yazdım, köpeklerin, atların başına gelecek olanlar sizin de başınıza gelecek. Kangal köpeklerine, haradaki atlara da taktılar. Ne oldu değil mi? Elinizde cep telefon, kolunuzda saat var, iyi işte maske yok, aşı yok, P C R, H E S kodu yok, her yer serbest.
Tabii çip taktırdıysanız. Hem zaten çip cep telefonunuza entegre. Onunla ne oyunlar oynayacaksınız, neler, rüyalarınızı bile programlayabilirsiniz. Hatta evinize maymun alın, Bill Gates, üstadımız, gibi onunla bilgisayar oyunu bile oynayabilirsiniz. Onunla konuşabilirsiniz. Bu yolla adım adım ölümsüzlüğe yolculuk başlayacak. Artırılmış gerçeklik dünyasında sizin için yeryüzünde bir cennet yaratacak. Bilin adamları. Hem zaten, artık bundan sonra buzullar eridi sudan, denizlerden yeni hastalıklar gelecek. Tabii afetler sonrası yeni hastalıklar çıkacak, hava, su, toprak, gıda, bitki, her yerden hastalık kapacak insanlar. Aşı ile bunlarla mücadele edemezsiniz denilecek. Artık gıdaların tamamı sentetik ve endüstriyel olacak ki hijyen sağlansın. Ülkemizde de artık sentetik et lokantaları açılmaya başladı bile. Siz Starlink'lerin, beş G'nin niçin planlandığını sanıyorsunuz? Plandemi Covid ile sınırlı değil. Covid ile ilgili, iyi bir iş çıkardılar. O bir global test idi. Siyaset, bürokrasi, cemaat, finans ve iş, medya, sivil toplum, akademi, gelecek için, modern dünyanın sorunlarına deva olacak bir yön eylem planlaması için birileri iki binlerin, hatta bin dokuz yüz doksan birde S S C B'nin dağılmasının ardından, yeni dünya düzeni için çalışıyor. Bizde böyle bir zamanda, Gelecek ve Deva partilerinin kurulması ilginç bir zamanlama. Ama ne yazık ki, bu komplonun karşıtlarının halen ciddi bir sosyal siyaset planlaması yok. Bilinen siyasi yapılar, S T K'lar, cemaat yapıları, sermaye grabları ve medya bir şekilde kontrol altına alınmış. Çip takınca ne olacak, bakın size onu söyleyeyim. Artık sağlıkçılar biraz dinlenebilir ve tabii hukukçular da. Çünkü artık siz birer siborgsunuz. Yani biyonik bir robot. Beyninize yükleme yapılabilir ya da resetlenebilir. Global Reset, sadece sistemi resetlemiyor, insan, transhumanizm projesi ile din, ahlak, gelenek ve cinsiyetinden bağımsız, bir genom olarak, gender şeklinde tanımlanıyor. Artık sizin cinsiyetiniz bile, ana rahminde ya da humanoidin rahminde yeniden şekillendirilebilecek. Siz Z kuşağı ile birlikte, biyolojik insan türünün son örnekleri, siniz. Yani nesli tüketilen bir canlı ve siz artık bir nesnesiniz. İnsan, hayvan, bilgisayar gibi nesneler arası iletişimin bir objesisiniz. Siz bir transhuman olarak siborgsunuz. Zaten sizden sonra G E N O M I K'ler, K L O N O I D L E R, K I M E R A'lar dönemi başlıyor. Bugünkü biyolojik insanlara gerek yok büyük ölçüde. H U M A N O I D L E R daha ucuz, daha sorunsuz, daha hızlı ve daha kaliteli. Gerekirse sizin beyninizi ve geninizi de ona kopyalayabilecekler. Siz şeytanın rüyası olarak ölümsüz bir kurgulanmış bir hayal dünyasında yaşayabilirsiniz artık. Hastalara kalp pili takılıyor da ne oluyor, değil mi? Bu çipi takınca, tek bir çiple bütün sağlık sorunlarınıza çözüm üretilecek. Sadece biyolojik değil, psikolojik de, engelliler için de, tedavisi mümkün olmayan hastalıklar için de tek, basit ve ekonomik bir çözüm. Çiple başlayacak ve adım adım. Hepsi bugünden yarına olmayacak bunlar. Alıştıra, alıştıra. Belki Z kuşağı siborglardan seçilmiş birilerini aralarına alırlar. Ama size çip takmaya hazırlanıyorlar. Çip krizi yeni kuşak çip üretiminden kaynaklanıyor. Yeni mikroçipler, birçok işinizi de kolaylaştıracak, kapı kilidine gerek yok, banka hesaplarınızı otomatik kontrol edebileceksiniz. Bulut ve Glass ile hayat daha kolay, ucuz ve eğlenceli olacak. Seveceksiniz bu hayatı. Bir sorun oluşurken daha cep telefonunuz sizi uyaracak, yapay zeka sizi takibe alacak. Eğer acil bir durum var, sistem sizi uyutup, bulunduğunuz yerden alıp en yakın hastahaneye götürecek ve gereken yapılacak. Aşıya ne gerek var, P C R'ye ne gerek var, maskeye ne gerek var? Bizim, Digital Dönüşüm Ofisi, iki bin yirmi üç stratejik planına zaten bu çibi not etmiş. D S Ö artık, Kutsal Covid Konsülü'nün ruhani merkezi olarak, İtalya'daki Vatikan gibi Bill Gates, Elon Musk çetesinin senaryoları için, sağlık, gıda, teknoloji, şehircilik, maliye, eğitim, dışişleri, İçişleri Bakanlıkları üzerinden bazı senaryolar üstü örtülü olarak mevzuata esas olacak çalışmalar yapılmış anlaşılan. Şimdi karar sizin. Eğer Allah'ın ipine tutunursanız, H Z. Lut gibi tek başınıza, H Z. Nuh gibi olsanız bir gemi dolusu canlı, H Z. Musa gibi olsanız kavminizle ya da kurtuluşu hak eden her kimse bir şekilde kurtuluşa erenlerden olacağız. Haydi yeryüzünün bütün erdemli insanları ortak bir kelimede buluşalım, adalet, barış, hürriyet yolunda. Şeytan, H Z. Adem ve Havva'ya yaptığı gibi, yine size yeryüzünde bir cennet ve ebedi bir hayat vaat edecek, ama bir şartla, o bayırsının teknikleri ile internet üzerinden, uzaktan sizin beyninize yükleme de yapabilecek ve beyninizi silebilecek de. Kabul mü? İlahınız ve Rabbiniz, onlar olacak. Sizin için onlar karar verecekler ve sizi onlar terbiye edecekler. Eğer öyle ise cehennemin dibine kadar yolunuz var. Ben, la ilahe illallah, diyorum. Bu dünyada tartışıp durduğumuz şeylerin hakikatinin bize gösterileceği bir gün var. Onlar, biz ıslah edicileriz diyorlar, iyi bilin ki, onlar bozguncuların ta kendileridir. Selam ve dua ile.